Ördek.
Ya ne oldu hani artistlik yapıyordun ya.
Hayır tamam, Bunların hepsini döşeyeceğiz.
Fark etmez ha.
Şey olacak da.
Var ya.
Yani bir silah bulalım yani.
Bir, bir ekip de gelse bizi, bir ekip de gelse bizi çökecek.
Ya. Ya. Adam burada.
Adam var yakında.
Allah kahretmesin, vurdu beni. Burada adamlar. Ben kaçıyorum. Araya girip basıp.
Kaç bana doğru. Bana doğru kaç.
Abi vurulma abi. Eyvah, abim de yedi.
Nasıl vurulmuyor şenoll?
<laughs> Nasıl vurulma? Abi vallahi silahım yok, gelirdim yardıma da. Nasıl? <laughs> Kaç işte, nasıl vurulmuş?
Oğlum ateş edin, şey yapın amına koyayım.
<laughs> Ne yapayım abi, adama gelip öpücük mü atayım? <laughs> Abime vurma.
Adam adam nerede?
Ne olur vurma. Dur şeyi açacağım şimdi, kanalı açacağım.
Göster adamı.
Ne olur abime vurma diyeceğim.
Kaç biraz. Biraz kaç.
Nereye kaçayım?
Eyvah.